Adım Mehmet Fatih Karakuş. yirmi birinci yılım oldu. Kendim eğitim fakültesi mezunuyum. Evet. Yüksek lisansımı yine bu alanda yaptım. Biz eğitime gönül vermiş, aşkla işimizi yapan insanlarız. Açıkçası ben eğitim dışında bir iş yapmayı çok beceremem. Ama eğitim işiyle ilgili, eğitimle ilgili bir iş olduğu zaman, bir çalışma olduğu zaman çok büyük bir heyecan duyuyorum. yirmi bir yıldır heyecanımı hiç kaybetmedim. Yönüm okula düştüğü zaman ayaklarım uçarak geliyor. Ve hani bizde bir tabir vardır. Biz işe gidiyoruz demiyoruz, okula gidiyoruz diyoruz. Bizi diğer bütün sektörlerden ayıran en önemli özelliğimiz bu.
Evet.
Yani okulu bir iş olarak görmüyoruz aslında. Bizim bir yaşam, yaşam alanımız.
Eğitimcisiniz.
Evet.
Peki hocam, kurum hakkında biraz bilgilendirir misiniz bizleri? Nasıl bir eğitim sistemi var?
Kurumumuz kurumsal bir firma. Neşe Erbey'i bilirsiniz. Türkiye genelinde birçok okulu olan, kırk dokuz şubesi olan bir eğitim kurumu ve kurum genel olarak koordinatörler tarafından yönlendiriliyor. Genel merkez tarafında birçok alanda her branşla ilgili ayrı ayrı koordinatörler var ve koordinatörler haftalık olarak bütün öğretmenlerimizi eğitimlere tabi tutuyorlar, takip ediyorlar bu işi. Gelişi güzel bir eğitim yok burada açıkçası. Planlanmış, düzenli, bilimsel bir eğitim sunuyoruz burada.
Peki efendim, bu eğitim kalitesi hakkında bilgilendirir misiniz bizleri?
Eğitim kalitesi en üst düzeydedir. Zamana ayak uydurmaya çalışan, geçmişle geleceği harmanlayan bir eğitim sistemi var Neşe Erbek'te. Gelenekten uzaklaşmıyor, moderniteyi de ihmal etmeden ikisini harmanlayıp birlikte yürütmeye çalışan bir eğitim sistemimiz var Neşe Erbek'te. Neşe Erbek dediğimiz gibi kurumsal bir firmadır. Burada hani birçok firma vardır ama kurumsal bir firma olduğu için daha profesyonel insanlar tarafından hazırlanıyor ve bu eğitim alana sunuluyor, meydana sunuluyor. Burada velilerin ve öğrencilerimizin tercihi oluyor.
Şimdi hocam, ben biraz da kurum olarak farkınıza değinmenizi isteyeceğim. Şimdi Van'la sizin gibi hizmet veren farklı kurumlar var. Neden özellikle veliler sizleri tercih etmeli?
Velilerin tercih etmesi için çok çok fazla sebebimiz var. Birincisi zaten Neşe Erbek Türkiye genelinde kendini kanıtlayan eğitim kurumlarına sahip. İkincisi az önce de belirttiğim gibi kurumsal bir firma olduğumuz için bütün programımız genel merkez tarafında yine işin uzmanı olan insanlar tarafından hazırlanıp bizlere sunuluyor. Üçüncüsü öğretmenlerimizi gelişi güzel almıyoruz. Çift kanatlı bir eğitim sistemimiz var. Öncelikle biz onları mülakata alırız. Mülakat başarılı geçtiği zaman genel merkezde yönlendiririz. Genel merkezdeki mülakatı da başarılı geçince bu sefer biz öğretmenlerimizle anlaşabiliyoruz, çalışabiliyoruz. Sebeplerden bir tanesi. Ayrıca her bir branşımız için genel merkezde kurulan bir koordinatörlük var. Bu koordinatörlükler nezdinde branşlar takip ediliyor, programlar gönderiliyor, haftalık eğitimlere alınıyor ve aynı zamanda yılın belli zamanlarında yüz yüze eğitime tabi tutuluyor. Yani bizde hiçbir şey gelişi güzel değil. Her şey bilimseldir, programlıdır, profesyonel bir şekilde ilerliyoruz. Bundan dolayı da biz diğer kurumlardan çok daha farklı oluyoruz.
Evet.
Peki hocam bu eğitim sektörüyle alakalı ilerleyen zamanda neler yapmayı planlıyorsunuz? Hani sizin hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir?
Bizim hedefimiz, hayalimiz şu. Türkiye'de artık eskisi gibi değil. Genelde bütün eşler artık çalışıyor. Eski zamanlardaki gibi anne evde oturmuyor. Evet. Anne de çalışıyor. Biz annenin yükünü üzerinden alıyoruz. Fakat bütün velinin en çok istediği şey çocuğunun güven ortamında yetişmesi, iyi ve kaliteli bir eğitim alması, güzel bir yabancı dil öğrenmesi. Çünkü siz küçük yaşta bu çocuğa bunu vermediğiniz zaman, büyüdüğü zaman bunu sağlamakta zorlanıyorsunuz. Çocukların eğitim için kritik dönemleri vardır ve bu kritik dönemlerde bazı şeyleri verebiliyorsunuz. Bizim hedefimiz de hani hem Van'da hem Türkiye genelinde daha çok okul açmak, daha hizmeti genişletmek, bütün Türkiye'nin her tarafına ulaşmak. Van içerisinde de, Van özelinde de Van'ın her ilçesine biz Neşe Erberk eğitim kurumlarını yaygınlaştırmak istiyoruz.
Peki hocam son olarak buradan bizleri izleyen değerli izleyicilerimize, özellikle de ebeveynlere buradan neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi alabilir miyiz kısaca?
Ya ebeveynlerimize şunu söylüyoruz. İçiniz çok rahat olsun. Çocuklarınız emin ellerde, güvenilir ortamda, yuva sıcaklığında bir eğitim görüyorlar. Anne kucağında bir eğitim görüyorlar. Her şekilde gözü kapalı, güvenilir bir şekilde çocuklarını emanet edebilirler. Gönül rahatlığıyla işlerine gidebilirler. Çocuklarımızı çok seviyoruz ve o sevgi ortamında onları büyütmeye gayret ediyoruz.
Fatih Hocam çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sizin buraya gelişiniz bizi çok mutlu etti. Size iyi yayınlar diliyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.